Yedi senedir yolumuz açılmadı. Yol sorunumuz var. Allah razı olsun, devlet bizi buraya indirdi ama yolumuz açmadı. Yolumuzdan mağduruz. Büyük bir araba, kamyonet veya bir eşek bir şeyler getirdiğin zaman ta yukarı fabrikanın göbeğinden dönüyor. Adam iki katı para istiyor. Yani Çankırı'dan gelen araba o yana gidiyor, geri geliyor. Kilometre hesabı yapıyorlar. Ambulans geliyor, geçemiyor. Hele bir Allah korusun bir yangın mangın olsa itfaiye mitfaiye zaten geçemiyor, sığmıyor. Karayollar arada geliyor, diyor ki köprünün altından geçmeniz de yasak diyor. E, karayollarına nereden geçeceğiz diyor. E, devlet ödenek yapmadı. Yeni muhtarımız gitti Kastamonu'ya. Bizim buralara Kastamonu bakıyormuş. Ödenek yok demişler. Ödenek olduğu zaman açacağız. Ama ne zaman açacağız? yedi senedir aynı. yedi senedir aynı. Açılacak, açılacak. Bekliyor. Seçimlerde geliyorlar, bir ölçüm yapıyorlar. Yolumuzu açacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. O gidiş, o gidiş daha. Bizim burayla ben açık konuşacaksak bizim köyüyle Hüseyin Filiz ilgileniyordu. Allah razı olsun ondan. Onun çok yardımı oldu bu köye. O gitti, biz bittik ha. Yani açık konuşalım yani. Hüseyin Filiz gitti Çankırı'dan, biz bittik. Yolumuz o açılmadı. Yol buraya koyu Hüseyin Filiz indirdi diye açmadılar zaten yolu. Çiftçiyiz. Biçer geliyor. Asfaltın üstünden arazimiz asfaltın altında biçer inemiyor. Ya ta Agoren köyü var ileride. Ya oraya gidecek ya Töne'nin göbeğine gidecek. Biçer dönecek. Biçerci diyor ki sizin burada yolunuz yok. Ben fiyatı artırım diyor. Bir grede geliyor yol açmaya aynı proje. Aha çöp kamyonu gidiyor bak. Ta Töne'nin göbeğinden döndü de geldi bu adam. Şu adam Töne'nin göbeğinden dönüyor de geliyor. Yazık değil mi ya? E, karayollar böyle köprünün altından diyor geçmeniz yasak diyor. E, o zaman yolumuzu yap. E neymiş? Ödenek yok. Ödenek yok. Ödenek gelince açacağız. O ondan sonra göbek açmak için ufak ihaleymiş. Müteahhitler girmiyormuş ihaleye. Böyle böyle bir sorunlar anlatıyorlar. Sel geliyor. Giden sene, gelen sene bayramda kapandı. Resmini çektik, attık. Cem, Cemir'e şikayet edildi. Aynı cevaplar. Ödenek açılacak, açılacak. Hep aynı cevap. Şahsen benim pek umudum yok abi. Şahsen. Ha, vatandaş da zaten işitmiyor yani. Vatandaş da biz köy heyetiyiz. Heyet olarak geliyorlar, söylüyorlar. E biz de muhtarı gönderdik geçen. Aynı cevap benim dediğimi muhtara da demişler yani. Ödenek olduğu zaman ihaleleri verebilirsek müteahhitlere başlayacağız. Geçenki seçimde ben şuraya hayvan gübresi attım. İki tane arkadaş geldi. Yolu ölçüyor dediler. Gerçek mi ölçtüler? Yalandan mı ölçtüler? Bana dediler ki abi hayvan gübreni kaldır. Biz yolu yapılacak ya ölçmeye geldik dediler. Yedi traktör hayvan gübresini orucağız elimle doldurdum. Hale gelecekler. Türkiye Cumhuriyeti'nde karayollarının kanunu değişik mi? Onu yaz abi bunu. Bu Kastamonu Karayolları'nın müdürünün kanunu değişik mi Türkiye'de?
Her yere göbeği açtı. Ankara'dan buraya iki koyun göbeği yok, iki koyun. Biz her zaman Ankara Çankırı gidiyoruz geliyoruz. Şuraya gelip de bir haliniz ne demiyor. Neymiş? Aha proje çizildi. Neymiş? Şuymuş, buymuş. Ya aldatmaca bu, aldatmaca. Gelip de şurada bir vatandaşla görüşen yok. Hüseyin Veliz demin dedim, Hüseyin Veliz bitti, İnandık köyü bitti. Kastamonu'nun müdürü de duysun bunu. Açıktan yani. Muhammed Emin Bahşıoğlu bir sefer geldi, caminin temelini atarken yapacağız dedi, gitti. Taş başladı, koridor taşı. Mart ayında döşediler, yarım bıraktılar. Ödenek yokmuş. E o zaman hiç başlama abi. Yarım kaldı, yarısı çamur koyun, yarısı taşlı. Yarım yağarak iş yapıyorlar bak. E bunlar bilmiyorum nasıl olacak. Gidiyor geliyor bizim muhtar, ben de yetim. Ödenek yok diye başlamıyorlarmış. Devlette para yokmuş, ödenek yokmuş. Ama bu Kastamonu'nun yani bu yola bizim Çankırı vilayet, ben buraya nasıl Kastamonu bakıyor, ben ona da hayret ediyorum yani. Bizim Çankırı'da neymiş, şubesi varmış. E, ilgilenmiyorlar abi. İlgilenmiyorlar, hiç bakmıyorlar. Yani gelip de ya bu koy nereden iniyor, nereden çıkıyor? E, yazın şuraya bir geldik, ufak bir köprü yapacaktık. Köprünün ağzına şöyle. Adam diyor ki köy hizmetlerine adamı, hani özel idareden bize adam getirdik. Tırlar geçmesi için camiye demir getiriyorlar. Şöyle dedik bir boru koyalım. Su akıyordu ilkbaharın. Tır geçemedi. Dedik ufak bir boru koyalım. Adam diyor ki karayolları bizi mahkemeye verir diyor. E karayolları o zaman yolu açsın. Yolu da açmıyor. Öyle bekliyoruz bakalım. Bu köyde on beş on altı tane kişi, bak altı kilometre lastik fabrikamız var. Benim de iki tane oğlum çalışıyor lastik fabrikasında. Servis eğlenmiyor. Her gün arabayla gidiyorlar geliyorlar. Ayrıca bir de o sorun var. Adamlar diyor ki Japonlar ya celp açtırın ya yolunuzu açtırın diyor. Adama haklı. Ben diyor burada servisi durduramam bu yolun ortasında diyor. Kazaya şey veriyor diyor. E ne celp açtılar ne yolumuzu açtılar. yedi senedir böyleyiz. Açılacak açılacak. Ya açacaksanız açın. Açmayacaksanız açmıyorsun ya. Ama evi indiriyor devlet, şey karayolları yolu açmıyor. Ya e, buraya indiyse buraya sen yolu açacaksın abi. Yola sıfır kilometre koyun yolu yok İç Anadolu bölgesinde ya. İç Anadolu bölgesinde koyun yolu yok ya. Bu, yani bana yüz kilometre iki yüz kilometre yapacak dedin, iki yüz metre ya, iki yüz metre ya. Allah bunu devlet yani karayolları yine yapar. Neymiş bu tayda verilecek. Ya sen yap, bu makineler yatıyor. Yatıyor makineler.
E, arabalar zorla geçiyor oğlum. Ha, suyun selin içinden köprünün altına sel geldi mi kalıyor arabalar. Dur, millet bekliyor sel dinlesiyece. Öyle idare ediyorlar. Ondan sonra sel gidince geçiyor herkes. Acil durumda asfaltın üstünden geliyor arabalar, iniyor. Ambulans oradan iniyor geliyor. Yine sel olursa orada kalıyor arabalar. Orada kalıyor. Öyle idare ediyorlar.
Dört senedir buradayız. E, yolumuz yok. Şuradan çıkıyoruz bazı yayak yolundan, bazı oradan dolanıyoruz işte. Yağmur yağınca ne gidemiyoruz bir yere, dönüyoruz kalıyoruz. Öyle işte. Çoluğum çocuğumuz Ankara'dan geliyor, yolda kalıyor.